Altınoluk ve Edremit'in kültür, sanat, eğitim hayatına önemli katkılar e, yapacağını düşündüğümüz bugün de burada Altınoluk'taki kütüphaneyi açıyoruz. Bu konuda emeği geçen arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Kısaca burada, bahsetmek gerekirse biz biliyorsunuz Altınoluk'tan hepsi bilir. Eee sahilde liman kafenin üstünde bir yerimiz vardı. Küçük, köhne bir kitap envanterinin bilinmediği, neyin olduğu, raflarının çürümüş olduğu, su almış bir yer vardı. Biz göreve geldikten sonra bu durumu görünce acilen bir çözüm üretmemiz gerekiyordu. Bu çözümü de en iyi olarak okullar bölgesinde olacak ve fiziki koşulları da elverişli olan burayı tercih ettik. Sizler bir kısmımız biliyordur, işte sosyal medyada bu konu oldu. Aslı astarı olmayan bir şekliyle yüklenildiği kütüphane kapatılıyor kumarhane yapılıyor diye bir takım dedikodular, spekülasyon oldu. Bugün burada sizlerin uzunuzda aslında biz onlara o gün yazılı olarak o sosyal medyada bir partili bir yönetici olan, olmanın bilinciyle cevap vermedik. İşte şimdi o cevabı burada veriyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bilişimi kullanan, teknolojiyi kullanan 7620 adet kitabımızla Altınoluklu vatandaşlarımızın, altınolu insanımızın hizmetine sunuyoruz. Gençlerimizin, çocuklarımızın burada bu kitaplardan eğitim anlamında, kültür ve sanat anlamlarında e, önemli faydalar sağlayacağını düşünüyoruz. Ve bunun için de gururluyuz. Altınola yakışan bir kütüphane, Altınoluk halkına hediye ediyoruz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.